Nadir taşlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni, kafam var ama sağlam mastar. Sen biraz tehlikelisin, gördüklerimin en güzelisin. Gecenin üçü dördü sen beşisin. Gözümün bebeğisin, sen delisin.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni evim ve size eski evimi göstereceğim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada babam yeni almıştı. Şunu bir dakika. Bak yeni evim şurada gökkuşağlı, bir de eski evim. Önce yeni mi eskisinden mi başlayalım? Önce eskisinden o zaman. Açıl açılsam açıl. Açılsana bacım. Bu arada şey eski evimi artık hiç girmiyorum ona. Şimdi yeni evime aşık oldum, artık onu giriyorum. Çünkü çok güzel. Bir de eğlenceli, evin çok şirin. Mesela eski evim. Bir şey söyleyeyim. Abla hala burada uyuyor bacım. Sen neden kalkmıyorsun? Sen kafayı mı yedin? Bebek de hala burada uyuyor. Burada da bak. Şöyle. Ay ben ne yapıyorum? Hı. Abi bu arada burayı da boşalttım. Burada tek bir tane elbise kalmış. O da erkeğin. Burada çanta koyuyordum. Çünkü sığmadığı için şuraya koydum. Eski evim bu kadardı. Şimdi yenisine geçelim. Bu arada eskisini artık hiç kullanmıyorum. Yenisini kullanıyorum. O şey gösterdim ya eski evimi. O şeyde yirmi iki mi yirmi bir T L idi. İşte babam aldı. Çok heyecanlandım ama asıl şu yeni evimi aldığı için çok heyecanlandım. yetmiş T L olabilir. Fiyatı sanırım yetmiş T L yeni evim. Olabilir. Hadi açıl bacım açıl. Açıl susam açıl. Açıldı. Yeni evim bakın şurada, ay, şurada duş var. Burada az önce duş aldırdılar. Burada ay dur kız. Burada az önce bezini değiştirdiler. <laughs> Pislendi. Burada makyajlarım var. Her gün gelip makyaj yapıyorum zaten. Yeni evim böyle. Tuvalet de varmış. Zaten biliyorum ki zaten tuvalet vardı, boş ver. Şeker de varmış. Alamıyorum ki ben bunu. Sadece buradan alıyorum. Ben bunu kime yiyeceğim? Hep yeşil çıkıyor ha. Dur. Şurada kalsın. Dolabıma bakın. Bir şey yok yani. Burada böyle. Ay dur, kapat şunu.
Burada da fırın var. Burada içecek vardı. Burası böyle. Kapatsana fırın. Fırın kapan. Kapan. Kız, kapansana sen de. Tam bak. Bunu az önce kapattım, açıldı değil mi? Aç. Boş ver. Burada bizim misafir odasımız. Misafir odamız. Televizyon var. Şuraya koydum oturma şeyi. Bazı gelip oturuyoruz. Bir şey yaparız. Burada ışık neymiş? Bunun küçüğünü de buldum. Bu kız, bu kız da burada geliyor TikTok çekiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Pikachu. Kız kapan. Burası ise böyle. Burada salıncak da var. Bacım dur. Burası da böyle. Bunun arkadaşı var. Bunun adı neydi be? Bunun adı şey neydi ya? Bunun adı da Eren. Bu da benim. Burada burada Eren yatıyor. Bunun da annem ben yatıyor. Babam yok. Benim babam ölmüş. Şaka şaka, gerçekte değil. Şu an işte benim babam. Bu da o şu elbiseyi nasıl buldum diyor. O eski evimden aldım. Bak. E burası böyle. Kızın okul şeyleri. Kapatsana ya. Tamam. Kapandı arkadaşlar, bu arada burası böyleydi. Umarım sevmişsinizdir. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefim bin abone. Lütfen abone olun. Bak o kadar emek harcıyorum. Hadi bay bay. Çok seviyorum. Bay bay.
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerimle seveyim. Bak bir varmış bir yokmuş.